Nuhoğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali Nuhoğlu var. Hoş geldiniz Ali Bey.
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl geçirdik 2014'ü? Şöyle bir küçük bir toparlama yapın bakalım. 2014 konut ve gayrimenkul sektörü açısından nasıl geçti?
Aslında genelde hep şöyle bir yorum yapılır. Bir balon var. Çok ciddi bir arz söz konusu. Konut üretiminde bir fazlalık olduğu söylentisi var. Ama genel düzeyde baktığımız zaman Türkiye'de sürekli yukarıya doğru giden bir ekonomik trend var.
Evet.
Bölge bazlı da ben bunu her yerde söylüyorum. Türkiye aslında bir liman olma özelliğine sahip. Yani bölgedeki kaos içerisinde belki tek istikrarlı olan, sürekli ileriye doğru giden, ekonomik dengelerini bir ölçüde koruma özelliklerine, reflekslerine sahip bir ülke olma özelliğine sahip. Bundan dolayı genel düzeyde baktığımız zaman bu talep hiçbir zaman aşağıya doğru gitmiyor. Bir de ana şansımız bu. Ülke bir baştan bir başa bir dönüşümü yaşadığı için yeni üretilen her şey var olan süreç içerisinde yeni bir teknolojiyle üretiliyor. Var olan üretimlerin özellikleri de dönemin çok çok üzerinde bir özelliğe sahip olma şansına ve avantajına sahip. İç piyasada da ekonomik dinamikler sürekli yukarıya doğru gittiğinden dolayı eğer siz bölgesel lokasyonları, var olan projelerdeki genel çerçeveyi ve perspektifleri iyi şekillendirebilirseniz her zaman talep alma şansına sahipsiniz. Yani şöyle bir şey yok tabii. Biz satış ofislerinde bir eskisi gibi bir kuyrukla karşı karşıya değiliz. Ama alıcılar genelde nitelikli, bilinçli, kapıdan içeriye giren kişi her üç kişiden biri ikisi kesinlikle sizden daire alıyor. Ve biz şu anda satışa sunduğumuz projelerde bunu çok yakından görüyor ve sonuçlarını da çok iyi olarak değerlendiriyoruz. Ama genel düzeyde lokasyonda yanılanlar, projelerini iyi geliştiremeyenler, piyasadaki talebe uygun proje çözümleri üretemeyenler ne yazık ki belirli sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Ama oransal düzeyde baktığınız zaman bence 2014 yılı inşaat sektöründe yatırım yapan firmaların beklentilerine uygun bir süreç oldu. Ve bu ivme de yukarıya doğru gidiyor şu anda, onu söyleyebiliriz yani.
Evet. Şimdi ben sanıyorum Türkiye gayrimenkul alanında alıcısı olan bir ülke durumuna geldi. Bunu nereden biliyoruz? Şuradan. Geçmiş yıllarda ekonomi yayıncılığı yapan kuruluşlar olarak hep böyle işte gıda fuarlarına, tekstil fuarlarına, makine fuarlarına gidilirdi. Şimdi bakıyorum yılda bir ya da birkaç tane inşaat ve gayrimenkul fuarı yapılıyor ve buralarda Türkler boy gösteriyorlar. En son Dubai'de yapılan gayrimenkul fuarında çok yoğun bir katılımcı vardı. Türkler orada 3,5 milyar dolarlık bir total projeyle, tabii çok sayıda şirket marifetiyle 3,5 milyar dolarlık bir proje bütünüyle orada bulundular. Önümüzdeki ay Cannes'da, Fransa'da bir gayrimenkul fuarı yapılıyor. Biz de orada Bloomberg olarak işte ben, Cüneyt Başaran, Arzu Maliki falan kalabalık bir kadroyla gidip oradan 3 gün boyunca yayınlar yapacağız. Bu şu anlama geliyor.
Biz kendimizden gitmiyoruz. Çünkü orada bir talep var ve konut yatırımcıları bizi oraya davet ediyorlar. Yani bizi davet ediyorlar derken oradan yayın yapılmasını ve bu yayınların duyurulmasını istiyorlar. Anladığım kadarıyla Türkiye gayrimenkul ve imar rantı bakımından ya da imar fiyatları bakımından iyi bir ülke durumuna geliyor herhalde. Bu onun göstergesi midir size göre?
Kesinlikle. Şöyle bir 10-15 yıl öncesine gittiğimiz zaman Türkiye'de aslında inşaat sektörü bir anlamda hizmet sektörüydü. Yani yurt dışına da bu şekilde kendisini gösteriyordu. Yani yatırım yapan, belirli uluslararası yapılara hizmet veren, onların inşaatlarını yapan yapılardı bunlar. Ama son 10 yıl içerisinde artık Türkiye'deki inşaat şirketleri kendi finans güçleri olan, yatırım güçleri olan sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde yatırım yapma gücüne, kapasitesine, altyapısına sahip olma özelliğine sahip. Zaten buna genel olarak baktığınız zaman dünyada 250 en büyük inşaat şirketi arasına giren şirketler ki bunlar önümüzdeki süreçte bir ödül alma töreni içerisinde de ödüllendirilecekler. Bunu gördüğünüz zaman o kabuğun da değiştiğini görüyorsunuz. Zaten Türkiye bu anlamda kendi gelişimi içerisindeki paralellikle beraber düşündüğünüz zaman hem inşaat sektörü gelişiyor hem ekonomi yukarıya doğru gidiyor. Ve bu özelliğiyle de sadece Türkiye'de değil, dünyada birçok ülkede de yatırım yapma özelliğine sahip artık inşaat şirketleri. Kaldı ki biz de bu inşaat şirketleri arasındayız. Bakın şu anda biz daha önce Kazakistan'da yatırımlar yaptık, taahhüt işleri yaptık. Şu anda Irak'ta çok gerilimli bir atmosfer olmasına
Mesela Kazakistan'da nereleri yaptınız ve yapıyorsunuz? Irak'ta nereleri yapıyorsunuz? Libya'da nereleri yapıyorsunuz?
Almatı'da konut inşaatları yaptık. Çok büyük bir alışveriş merkezi hayata geçirdik. Irak'ta hastane inşaatları yapıyoruz. Libya'da hastaneler hayata geçirdik. Bu özelliği itibariyle de baktığınız zaman artık Türkiye'deki inşaat şirketleri sadece ulusal ölçekte değil, uluslararası ölçekte de kendisini gösteren ve ispatlayan yapı özelliğine sahip. Ama burada şeyi çok önemsiyorum ben. İnşaat sektöründe sadece hizmet veren bir yapıda değil, yatırımcı olma özelliğiyle bu ülkelere gitmek çok önemli. Bunu hayata geçirdiğiniz zaman ülkeye de çok büyük bir katkı değer sağlama şansını ve avantajını yakalıyorsunuz. Ki bunu ben bir ulusal görev olarak da görüyor ve tanımlıyorum.
Peki hangi ülkelerden bize talep var? Yani Körfez'den geldiğini biliyoruz ama Körfez tek başına Türkiye konut piyasasını domine etmeye yeter mi? Yoksa bunun dışında elbette bu sorunlu coğrafyalardan bahsetmiyoruz. İşte Suriye'de sorun var, Irak'ta benzeri sorunlar var. Libya, Tunus, Cezayir, Fas buralarda hala işte ayağa kalkmaya çalışan bir toplum modeli var ya da sistem kendini onarmaya çalışıyor. Bunları dışarıda tuttuğumuz takdirde Körfez pazarının dışında kalan nerelerden bize yoğun talep geliyor acaba?
Şimdi aslında hatırlarsınız ilk Doğu bloku çözüldüğü zaman Türk inşaat şirketleri o alanlarda çok büyük projelere imzalarını attılar.
Evet.
Bunun ana nedeni şuydu. Aslında sizde var olan bir bilgi ve birikimi bu ülkelere taşıyorsunuz.
Evet.
Ama belirli bir dönem sonra tabii o ülkelerde de artık inşaat şirketleri oluşuyor. Onlar da sizin bildiğinizi bir aşamadan sonra öğrenme şansına sahip oluyorlar. Dikkat ederseniz son dönemlerde artık Doğu blokunda bir ölçüde kendi yerel firmaları oluştu. Özellikle Rusya'da daha çok bu işleri oradaki yerel firmalar yapıyorlar. Onun için dışarıda daha çok kendi kabuğunu kıran, yeni gelişmeye başlayan ve bu alanda yatırım yapma sürecine giren ülkeleri tercih etmek daha doğru geliyor bana.
Örneğin birkaç ülkeyi söylerseniz bize.
Şimdi zaten şeyi biliyorsunuz, Orta Doğu'yu biliyorsunuz, Körfez ülkelerini biliyorsunuz.
Evet.
Şu anda bana göre Afrika bu anlamda çok bakir, boş alanlardan bir tanesi. Latin Amerika özellikle. Oralarda çok büyük...
Mesela Sayın Cumhurbaşkanı Kolombiya'da, Küba'da biliyorsunuz bir işte Orta Amerika gezisi yapıyor galiba. Herhalde orada da yani Kolombiya'da zaten Türkiye yani TOKİ marifetiyle bazı projelere imza atacak gibi gözüküyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Anlaşmalar imzalanıyor. Dolayısıyla bütün Latin Amerika'yı düşündüğümüzde Uruguay, Paraguay, Peru, Arjantin gibi ülkelerde Türk müteahhitlerin herhalde şansı var.
Aslında şöyle, şu yaşadığımız teknolojik çağda yani iletişimin bu kadar ağır bastığı ve her boyutta ortaya çıktığı çağda uzak bir mesafe kalmadı dünyada. Yani biraz Latin Amerika dediğimiz zaman uzak gibi gözüküyor ama inanın orada da şu anda iş yapan inşaat şirketleri var. Yatırım yapan Türk inşaat şirketleri var. Bu alanları kesinlikle Türkiye'deki inşaat şirketlerinin değerlendirilip bu kapıları çalmaları lazım. Yani yavaş yavaş artık miadını doldurmuş, kar marjlarının aşağıya düştüğü, yatırım yapma alanlarında kısıtlandığı ülkeleri bir kenara bırakıp yeni yeni bu yatırım süreçlerine giren, inşaat üretim sürecine aç olan alanları tercih etmeleri bana göre en mantıklı davranış olacaktır.
Peki bir soru var, izleyici sorusu. Bir de Fikirtepe'yi soracağım. Son 3 dakikamız. Evren Efe Ersin diyor ki 5 aydır daire satın almak istiyorum. Ancak sıfır projelerde metrekaresi 1300 dolar civarı. Dolayısıyla ilerleyen zamanda acaba metrekare fiyatlarında bir düşüş olabilir mi? Yani bekleyeyim mi? Yoksa şu anda bütün imkanlarımı kullanarak alayım mı diyor. Bir de Fikirtepe üzerine çok spekülasyon yapılıyor. Fikirtepe'de ne oluyor ya da nasıl bir proje bütünü ile karşımıza çıkacak Fikirtepe? Siz orada varsınız çünkü.
Evet, evet.
Evet.
Aslında 1300 dolar şu anda öyle bir fiyat varsa <laughs> bence iyi bir fiyat.
İyi bir fiyat mı? Öyle mi? Efe Bey hemen gidin alın. Bakın 1300 dolardan varsa kapsın alsın diyor.
Evet, yani bölge ve alan iyiyse, firmada güvenilir bir firmaysa, projede güzel bir proje ise kesinlikle tercih etsinler. Hiç tereddüt duymasınlar. Fikirtepe'ye gelince aslında Fikirtepe bence şu anda tam anlamıyla bir Altın çağını yaşama sürecine giriyor. Her konuşmamda ve açıklamamda bunu söylüyorum. Aslında Fikirtepe yaklaşık 1,5 milyon metrekarelik bir alan.
Evet.
İstanbul'un merkezinde, Kadıköy'ün hemen yanı başında. Merkezde bu kadar büyük bir alanda dönüşümün yapıldığı, özel sektör marifetiyle dönüşümün yapıldığı belki de tek alan. Ve genel olarak baktığınız zaman sürecin de önü açılmış durumda. Yani şu anda E5 aksında firmalar inşaata başlamış. Bazı binalar sıfır kotu üzerine çıkmış. Önümüzdeki yılın sonunda da birçok adada kaba inşaatlarının bittiği, artık ince inşaatların başladığı bir dönem başlayacak. Ve burası artık o eski sorunlu sürecini tamamlamış, tam anlamıyla merkezdeki modern yapılaşmanın ekseni olacak bir aşamaya gelmiş durumda.
Peki yani bugüne kadar Fikirtepe gecekondulaşmanın ve varoşların ya da gettoların işte o getirdiği karmaşayı temsil eden yegane yerlerden biriydi. Çünkü İstanbul'a ilk gelenlerin yerleştiği bölge orasıydı. Yani gecekondular ortadan kalktıktan sonra, oraya böyle güzel binalar diktikten sonra oranın acaba demografisiyle ilgili bir değişiklik olacak mı, yoksa yine bir bildik anlamda işte o kent kültürüyle çok fazla tanışık olmayan insanların yaşayabileceği bir mekan halinde mi? Bu arada son bir dakikamız, yönetmenim kulağıma söylüyor.
Aslında Fikirtepe şöyle, eskiden biliyorsunuz insanlar böyle sosyal çok büyük konutlarda yaşama adına şehrin dışındaki alanlara yöneliyorlardı. Ana nedeni de kent merkezlerinde arsa olmamasından kaynaklanıyordu. Bu çok büyük bir avantaj sağladı aslında. İnsanlar biraz da şehrin dışından şehrin merkezlerine doğru bir göç sürecini yaşayacaklar bence. Bu anlamda Fikirtepe baktığınız zaman, yani şöyle genelde insanlar şey düşünüyor. Gecekondu bölgesi olduğundan dolayı sosyal yapısı itibarıyla biraz daha farklı bir algıya sahip diye düşünüyorlar. Aslında hiç de öyle değil. Fikirtepe tam anlamıyla sosyal, kentin merkezinde
Kent kültürüne.
eğitimli insanların olduğu, kent kültürüne sahip. Bu belki de yeni bir model olacak. Dışarıdan gelenlerle orada yaşayan insanların bir arada sosyal bir ortamı yaşadığı, soluduğu ve birlikte uzlaşının yaşadığı sembolik bir alan olacaktır. Kaldı ki dünyanın gelişkin ülkelerinin hiçbirinde böyle bir parametre yok. Böyle bir yaklaşım ve mantık yok. Toplumun da artık bundan uzaklaşması lazım. Yani toplumun değişik kesimleri arasındaki bu çatışmanın yerine uzlaşmacı, bir arada yaşama kültürünü geliştirebileceğimiz gerçekten sosyal bir doku oluşturma ihtiyacımız vardır. Fikirtepe'de bence bunun en sembolik yaşam alanlarından bir tanesi olacaktır. O anlamda da ben bunu çok değerli görüyorum.
Peki, başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Nuhoğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali Nuhoğlu'yla konuştuk. Ve bültenimizi burada noktalıyoruz. Her zaman olduğu gibi süper bulmaca var. Birazdan ekranlarınıza gelecek. Alper Ateş sunuyor. 22'de Melike Ayan ve Barış Esen'le küresel piyasalar randevunuzu da hatırlatıyorum. Hoşçakalın.